Arkadaşlar, siren kafa dışarıda. Çocuklar dışarıda çünkü onlar görmüyor.
Aynen. Ben de çok korkuyorum.
Evet, dışarıda bizim arkadaşlarımız. Sesi de geliyor. Onlar duymuyor galiba. Arkadaşlar.
Nerede?
Ses arkamızdan geliyor ama buraya giremez çünkü 12 metre boyunda. Eğer bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar
Dışarı çıkacağız. Ve o tehlikeyi göz önüne alacağız.
dışarı çıkacağız. O video bir de 5 like gelirse ben siren kafa bilgi videosu yapacağım. Kesildi arkadaşlar.
Gitti herhalde.
İnşallah gitmiştir, amin.
Biz eve çıkıyoruz şimdi.
Biz eve çıkmayacağız, hayır, o kadar korkak değiliz. Teoman, ne düşünüyorsun bu konuda?
Ay oradan. Bilmiyorum. Bir şey düşünmüyorum.
Arkadaşlar dışarı çıkmıyoruz biz. Siren kafa gizlenmiş ve biz sadece onun gizlenmediğini bildiğimiz için arkadaşlar biz onun gizlenmediğini bildiğimiz için arkadaşlar yukarıda abone olup like atmayı unutmayın, inşallah ölmeyiz.
Gene gel.
Kısa bir video olacak arkadaşlar. Antenini görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar. Bakın şurası. Şurada. Anteni orada. Arkadaşlar.
Yakınlaştı.
Arkadaşlar şurada ben size hemen şöyle
Anteni nerede? Anteni.
nasıl durun yaklaştıramıyorum. Nasıl yaklaştırılıyor? Işık kesildi. Aa, geri geldi. Arkadaşlar dur, çok ışık var, kapatayım azıcık ışığı. Heh. Arkadaşlar
Hayır.
cesaretimi topladım, ben dışarı çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar <laughs> galiba bir televizyon izliyor. Arkadaşlar ses geliyor. Şu direk, şu direk arkadaşlar, şu direk. Ses gittikçe yaklaşıyor. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum ben. Hemen eve girip kapatalım. Kapı kapanmış arkadaşlar. Galiba biz öleceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın.